Buz devriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, %80'e kadar gelmişiz galiba. Bunun son bölümlere doğru gidiyoruz. Oo, bu ne lan? Oo. Oo. Oo, şimdi ne yapacağız bu abimizle? La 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 la. Sakin ol genç adam. Ya yapacağın işin içine tüküreyim, oradan bence kafasına atlayacağız onun. Öyle tahmin ediyorum. Gel lan buraya. La la la. Köpek. Denk dur. Ha, buldum buldum buldum. Buldum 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 buldum. Tam döne döne bunları göstermene gerek yok galiba, bu son bölüm. Aa. Oo, pislik yapma. Pislik yapma. Heh. Güzel. Güzel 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 güzel. Ya aptal ya, aptal işte ya. Bir daha başa alacağız. Oradan oraya zıplayacağız. Oradan oraya zıplayacağız. Sakin ol. İlkin bir bomba alalım. Şuradan. Hı. Şunu da tekrar boşaltacağım. Boşal lan. Ha. Tamam. Şunu da alalım. Kardeşim R tuşu değil mi bu? R'ye basıyorum ya. Allah Allah. Niye çıldırtıyorsun beni ya? Tamam, göstermene gerek yok döne döne bu haydutu. Onun canını okuyacağım yani. Tamam, bunları alacağız. Tamam, anladık yani.
Snowflake! That's one down. I might be able to loosen those rocks with my lasso.
Koş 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 koş. Pardon. Allah'ın kafana köpek. Ah, sus konuşma. Şunu bir bu şey yapayım. İçindekileri alayım. Hı.
Hang in there, Mama!
Hadi. Oo, nereden nereye geldik lan?
Find some on your own side!
Şşş, sakin ol. Sakin ol evlat. Ya kardeşim bak şaşırtıyorsun beni ya.
Good shooting, soldier!
Lan. Ya uf. Kardo Allah için. Hah. Teşekkür ederim. Gel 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 gel, ayva yedin oğlum. Ah. Şurada iki. Niye kafasına düşmüyor ya bunlar? Bu şekilde canı mı gider bunun? Bu şekilde canı nasıl gidiyor ben anlamıyorum ki ya.
Watch out, Mama!
Sadece zıplamaktan başka bir şey yapmıyoruz ya. Hı. Ha ha ha. La la la. Şşş. Ki bir daha mı gelecek?
Rudy's mine!
Tamam.
Yeah!
Lan bitti. Ha, hayır. Götümü ısırdı köpek. Şunu tam kafasına düşürmek istiyorum. Oo, kafayı fena çektik. Uf. Ya az daha düşüyordum ya. Teşekkür ederim.
Rule number 53, when things start collapsing, run!
Az daha düşüyordum lan. Vallahi. Ah.
Buraya kadar gelmişken ölmek istemiyorum.
Duck and dive!
Lan. La la la. Bunu fark etmedim. Bunu fark etmedim. Neyse buradan gidelim ya.
Rule number 53, when things start collapsing, run!
Gel lan.
Duck and dive!
Ah. Şuradan bir cam versen güzel olur ha. Bazukayı yine alalım. Hı. Gel buraya. Uuu. Evet, orayı da açtık. Güzel. Büyük ihtimal son vuruş kaldı diyecektim ya. Başarabiliriz minik sincap.
Oh, face is coming down!
Sanki burayı bir yerden hatırlıyormuşum gibi geldi.
Bob and weave!
Ah, git lan buradan. Git lan. Tamam. La kardeşim kaç kere daha vuruyorsun ya. Anam anam anam. Hop. Şurada bir tane şey kaldı. Galiba bu son bölüm olabilir arkadaşlar. Şu an emin değilim. Hay Allah. Ne saçma bir bölümdü ya bu. Çabuk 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 çabuk.
Oh, face is coming down!
Hadi la getir kafanı, çıkar kafanı. Hadi mam. Hadi mam, başarabilirsin. Hay arkadaş, bir daha buraya mı gelmem lazım? Tamam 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 tamam. Bir tane daha yapacak. Tamam, bir tane daha yapacak. Yapmadı. Güzel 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 güzel. Ah!
Burada canmam yok mu ya? Can yok. Hadi. Hayda, son bir mermim kaldı bak. Hadi. Kardo yine karşıya gidip almamız lazım. Ah, öl artık. Mami'nin kafaya da geliyor ama ben anlamadım ki ya. Aa, son bir tane kaldı. Son. Son bir tane ve bu oyun mission completed. Al al. Anam nerede takılı kaldık la? <laughs> Oo, koş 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 koş. Orada Space'e basmayacaktım aga. Sen niye Space'e basıyorsun ki?
I better get a move on.
Hı. Tamam. Son çiçeğimiz kaldı.
Get in, Mama!
Tamam. Tamam, param bitti. Param bitti. Şey bitti. Bomba bitti. Ne parası ya? Hı. Çık git lan artık. Oha. Sonunda. Saldır mami. Saldır. Anne dinozor. Hop aşağı. Oley. Başardık. Mami. Adamın dibisin. Bu iyi dinozor.
No more Rudy. What's life without Rudy?
Longer.
Hey, why don't you come back with us?
Evet. Şuraları izlemeye gerek yok. Oo, bayağı da şeyi doldurduk artık. Maviler tamamen doldu sayılır.
Mama Saved us from Rudy.
Evet. Evet. Buz devri oyunumuzu bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu oyunumuz da bu şekilde bitti. Güzel bir oyundu gerçekten. Severek oynadım. Bayağı heyecanlı. Yani çocuk oyunundan ziyade yetişkin güzel bir oyun olmuş. Vakit geçirmeye gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Burada yepyeni bir oyunla tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gerçekten de hani sadece Sid'i oynamamız kötü olmuş. Manny ve Diego'yla çok oynayamadık. İkisinde de birer kere oynadık galiba. Evet, doğru. Geri kalanı Porsuk abimizle devam etmiştik. Bu şekilde bitti. Ben bayağı beğendim. Umarım siz de seversiniz. Oynamak isteyen arkadaşlarımız olsa oynayabilir. Bayağı zevkli yani. Neyse, burada bitiriyorum. Yepyeni bir oyunla kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bir oyunda görüşmek üzere. Beni takipte kalın.